Şimdi Ormanlı Şelalesi'ne geldik. Motorları park edecek yer arıyoruz. Şöyle bırakalım şu köşeye. İyi, orada iyi. Onun yeri de iyi. Volkan abi ortaya koymuş motoru löp diye. Löp diye bırakmış Volkan abi meydana. Az sonra kenara alırız da o gömülecek gibi.
Altına taş koy. Ya da şu düzlüğe getirsene lan. Gel şöyle çaprazlamasına gel.
Al abi istersen bunu. Öyle de olur.
Abi gene gelen geçen olur buradan ya. Kenara dizek şöyle. Millet yürüyor buradan.
Nerede arabayla nereye gidecek oğlum?
Şelaleye yürüyor insanlar.
Yani kenardan yürüsün.
Şuradan yürüsün be ya. <laughs> Boşver.
İyi.
Gel şöyle çaprazlamasına gel. Tamam kal öyle, kal öyle, kal öyle.
Ormanlı Şelalesi. Ne zor şartlarda kurabiye yiyorlar.
Tekerlekten yuvarlanıyor mu
Şimdi şelaleden dönüş vakti. Bir tane tepe varmış manzaralı. Bu Avşa Adası'nı falan görüyormuş yukarıdan. Şimdi o yukarıya çıkacağız, o tepeye. Oradan da artık ocaklar, Erdek. Devam. Tam Barzo'da ya. Arkadaşlar şimdi ormanın içine doğru gidiyoruz. O az önce bahsettiğim tepeye çıkacağız. Adaları falan yukarıdan göreceğiz. Avşa Adası, Paşalimanı falan. Bakalım nasıl bir yermiş. Ben de ilk kez gidiyorum. Kapıdağ'da ya keşfedebildiğin kadar ediyorsun. Bitmiyor. Hep yeni yerler öğreniyorsun yani. Bir çıkalım yukarı, bir de orada videoya başlatacağım bakalım. Şimdilik kapatıyorum. <laughs> Biz nereye geldik be, şu manzaraya bak abi. Ocaklar, Erdek, Edincik, her yeri görüyorsun bak. Ayı yüksekte yaşamaz abi. Ayının yukarıda ne işi var? Aşağıda inindedir o. Buraya kadar çıkmaya üşenmiştir herhalde. Oh, yarık sağdan gidin abi. Sol taraf yarıklı. Şimdi de sol taraf iyi. Bizimkiler kayboldu yalnız. Yapıştırdı çıktılar ya.
Hop düşürür, yarık var, dikkat et. Düşüyordum az kalsın. Daha Sercan abinin motorla uzun yol tecrübesi yok. Ama bugün saat 12 gibi bir bindik motora. Hala dağın içinde sürüyoruz. Ne oldu? Ha. Nazar değdi. <laughs> Araziye ilk girdiğinde yavaş yavaş gidiyordu. 10 ile 20 ile. Şimdi adam yapıştırıyor gidiyor. Buralar kum kayar valla. <laughs> Baksana ya. Oh. <laughs> Benim motor zor gidiyor. Çok iyi ama Sercan abiden crossçu olur ya. Vereceksin cross makineyi ağzına, gazlayacak gidecek valla. Korkmuyor. Çukura girince gaz açıyor adam, çıkıyor çukurdan, güzel. Bazı insanlar korkuyor. Çukura girdi mi kayıyor mayıyor motor. Gazı kestiğin an düşüyorsun. Ama kendimi kasmaktan bacaklarım ağrıdı ya.
Vallahi sol kolum hissetmiyorum.
Ama gene iyisin abi. İlk günler arazide hiç gidemiyordun.
Değil mi?
Şimdi <laughs> yapıştırdın gidiyorsun vallahi cross gibi.
<laughs> Ayşe ablanın götü.
<laughs> İyi. <laughs>
Demiri var ya arkada. O hiçbir yerde yazıyor.
Kaymıyor değil mi?
Hayır hayır, geçemiyorum
Ha. Volkan abinin burada ne işi var ya? Şu an içinden öyle dediğine eminim. Bir daha bizle gezmeye çıkmayacak. Bir daha bizle çıkmayacak reis. Volkan abiyle son gezintimiz. Burası, şu karşısı Paşalimanı Adası, bize yakın olan.
Kaçtık. Ya zor olur.
Uzaktaki, onun bir arkasındaki Avşa. Onun arkasında da Marmara Adası varmış. Onu göremiyoruz buradan. Sis var, güneş var, tam görünmüyor.
Abi nasıldı yol? Yol nasıldı abi?
Çok berbat.
<laughs> Bir daha bizle gezmeye gelmeyeceğiz herhalde.
Çok zorlandım. Yok gelirim de.
İyi, ben yolda düşündüm vallahi, içinden sövüyor bize gelmeyecek bir daha diye.
Bayağı bir sövdüm.
Yol çok beterdi ya.
Kulaklarım çınladı abi.
İyi, makine sağlam, bir yeri kırılmadan gelmiş buraya.
Ne sağlam ya.
<laughs> Duk.
Bak hacı ya, yatıyorsun ya böyle.
Ha.
Bütün bilekler baskı.
Evet abi.
İstersen
Eldivenler uçuyor.
Alamayacaksan zaten.
Abi yol nasıldı?
<laughs> Götür.
<laughs> Keyifli miydi? <laughs> Yoksa yorucu mu?
Güzel, güzel yol ama yordu.
Galiba ya.
Evet. Olsun, değer be. Akşam tam böyle gün batımına denk gelsek daha güzel olurdu ama.
Ya şurada ayı yok.
<laughs> Nasılsın abla? Yoruldun mu?
Yere kaydık.
<laughs> İyi. Ya o kadar normal.
Yorulmadım.
Düşmediğimiz sürece sorun yok.
Bir yere havaya zıpladım.
<laughs>
Zıpladı. İki teker yerden kesildi bir ara.
Ekstrem bizim makineler zaten sıkıntı yok, çıkıyor da. <laughs> Çukurla savaş. <laughs> Yarıklara dikkat abi. Düşürür vallahi. <laughs> Çıldıracağım. Biz ne yaşıyoruz ya? Allah Allah. Kesin define ha. Taş taş. Define abi. Şu taşı diyor, kesin define var diyor. <laughs> Bir gün gelip patlatmayalım mı? Erdek'e geldik arkadaşlar. Şimdi bir Ufuk Kokoreç'e uğramadan gitmeyelim dedik. Ufuk Koko.
Ha, böyle koyalım ya. Adventure'ı özlemişim abi, sabahtan beri göremiyorum bak.
Geldin mi?
Evet. Makine geliyor ya. 4 silindir sesi. Evet, bugünün sonuna geldik. Dağılıyoruz. Volkan abi Edincik altından gönene kaçacak. Nasıl geçti abi gün?
Kliniğe uğrasam mı ki acaba ya?
Nereye?
Kliniğe uğrayıp şu şeyi alsam mı ki acaba?
Ne?
Abi senin şeyi vereyim mi abi?
Gerek yok be abi.